Buyurun hocam, sizi dinleyelim.
Özür diliyorum. Kusura bakmayın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Gönül ister ki bugün birlikteliğimiz çok çok olsun. Çünkü birbirimizle paylaşacağımız çok şeyler var. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Çünkü İslam ümmetinin, İslam ümmeti, Muhammed ümmeti, İslam alemi olsaydı bu halde olmazdık aslında. Bu ümmet çok kötü durumda gerçekten. Birbiriyle barışıp kaynaşması, birbiriyle diyalog kurması şart olmuş artık. Eğer böyle yapmazsak gelişimiz hiç de hayra alamet değil. Nitekim durumu görüyorsunuz. Aslında ben bile kendimin sonucundan fazla artık şüphe duymaya başlıyorum. Yani Allah sonumuzu hayırlı etsin. Filistin'deki kardeşlerimiz kazanıyor fakat bu ümmet kaybediyor. Allah Teala bizde muvaffak eylesin, birbirimizle kaynaştırsın. Şimdi kendimle ilgili kısa ve öz bilgi verip vakit darlığından dolayı belki de hızlı konuşurum ve bazı şeyleri anlatamam.
Evet.
O yüzden fazla vaktinizi almadan konuya başlayayım. Ben aslen soyumuz Dağıstanlı ama Azerbaycan'da da oldum. Azerbaycan vatanımdır. İsmim Aydın, soy ismim Mülayim. on bir yıldır buradayım. Ha, daha bundan önce bin dokuz yüz doksan ikinci yılında Osman Topbaş Efendi geldi. Onların e, tebliğatı sayesinde İslam'la tanıştık. Azerbaycan'ın Şeki şehrinde ve kısa bir zamanda on altı kişilik grupla doksan ikide geldik İstanbul'a ve orada hazırlaşıp Ankara'da üniversiteye girdik ve oradan Konya'yı Selçuk Üniversitesi'ni kazandık. Konya doksan üç doksan sekiz ilahiyat mezunuyum. İlk yabancı öğrencilerdenim elhamdülillah. Bu da o güzel insanın sayesinde oldu diyebilirim. Yani Osman Topbaş gerçekten hayriye için çalışan, benim için örnek olan bir şahsiyettir. Fakat tarikat filan herhangi bir camiadan değiliz. Ben o herhangi bir camiate, camiaya da mahsus değilim. E, doksan sekizinci yılda bitirdikten sonra doksan dokuz iki bin yılında Dağıstan'da görev yaptım. Dağıstan'da öğretmenlik yaptım. Ondan sonra savaş başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılları arasında. Ondan sonra geldik Azerbaycan'a, on iki yıl imamlık yaptım. İmamlık yaptım, iki bin on ikide geldim Türkiye'ye. Ve yüksek lisans yaptım Sakarya'da. Kur'an'da din adamları tezisim çıktı. Yani İslam tarihinde ilk defa iğneyi kendimize de Sançtık. Yani bunu hoşumuza gittiği için değil. Durum ehli kitaptan büyük ölçüde farksız olduğu için ben okuduklarımı, öğrendiklerimi Allah'ın kitabına vurduğum zaman Allah'ın kitabındakiyle bu ümmetin çok çok uzak mesafede kaldığını gördüm. O yüzden de bu tezisi ele aldım. Gönül isterdi ki ilmi konuşmalar, araştırma konusu da işleyeyim sizinle. Tevhid ve Tağut'u bu yüzden, bu da birçok kitabımız var da zaten doksan sekizinci yılında Kurtuluş'un Yolu diye Azerbaycan için bir kitap e, yazdık. O dağıtıldı, paylaşıldı. E, şimdi ancak yaşanan ve yaşadıklarımla ilgili kısa ve öz bilgi vereceğim. Rusya ile ilgili, Rusya'da durum nasıl? Bu arada Filistin tabii bizim yaramız, yılların yarası. Ta ben doksan ikide İslam'la tanıştığım zaman büyük amcam oğlu bana şunu söyledi. Ta Rusya'da, Rusya doksan bir doksan ikide dağıldı. Sovyet Cumhuriyeti'nden sonra ben İslam'la tanıştığım zaman büyük amcam oğlu bana şunu söyledi. Dedi şimdi ben de Müslüman olursam e, tamam biz Sünni Müslümanız, Şii'ye karşı geleceğiz, birbirimizi kıracağız. Şimdi şu, ne Müslümanlığı dini kabul etmedim, ne güzel Şii arkadaşımla geçiniyorum. Çünkü yüzde altmış orada Şii, yüzde kırkı da Sünni. Ama dedi, şu, şu cümlesini unutmuyorum. Dedi ki, şu Filistin halkı var ya, şu Filistin halkı bir gün gelecek yeryüzünün en izzetli toplumu olacaktır. Şaşırdım, neden dedim. Dedi ki onlar elinde taşla bile korkmadan silahın, tankın önüne çıkabiliyor. O yürek var, imanın gücü var onlarda dedi. Ve bugün onun gerçekleştiğini görüyorum. İnşallah Filistin halkı kazanır. Ümit ederim ki biz de kazanalım, onlara yardım edelim. Şimdi konuya geçiyorum. Rusya Müslümanları ilgili. Rusya Federasyon, yani büyük dünyanın neredeyse beşte biri toprak arazisini elde etmiş. yirmi bir Türk Cumhuriyeti'nden oluşuyor. yirmi bir. Onlardan en büyüklerinden kısa özetle geçeyim. Mesela Çuvaşistan var. Çuvaşlar Ortodoks Hristiyanlardır. Ondan sonra Yakutlar vardı. Yakutistan diyorsunuz. Onlar da şaman dinlerinde kalmış. Büyük cumhuriyetlerde mesela Başkirya var. Başkirtistan. Tataristan vardır, Müslüman ve biliyorsunuz Çeçenistan, Dağıstan bu gibi cumhuriyetler vardır. Ki bunlar artık Rusya'nın terkibinde. Müslüman olsalar da Rusya'nın terkibinde zihniyet olarak da Müslüman olanlarını demiyorum. Yani genelde Ruslar ta yüzyıllardır bu bölgelere hakim. Nasıl hakim olmuşlar? İşgal gücüyle, baskı gücüyle zayıf görmüşler, almışlar ve hakimdirler bu bölgelere. Hatta bizim Dediğimiz Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, hatta Azerbaycan'da büyük çoğunlukla yani özgürce, Rusya'dan özgürce, bağımsızca hareket edemezler. Tamam, kendilerine has coğrafyaları var diğerlerinden farklı olarak ama Rusya'dan bağımsız olarak hareket edemiyorlar. Neden? Çünkü Rusya ta o zamandan çalışmış, çalışmış, işgal gücüyle de olsa, her ne güçle de olsa zapt etmişler ve yetiştirmişler. Oradaki insanların birçoklarını katletmişler, soykırım yapmışlar ve sonuçta kendi zihniyetlerinde e, birebir uyuşan bir toplum inşa etmişler şu anda. Yani aslında bunu e, nasıl elde etmişler? Yani şer gücüyle, olumsuz güçle, hatta kendi halkına karşı en büyük olumsuz, yani diyelim ki bir yönetim sergiliyor. Sivil yönetim yok orada. Halkının büyük çoğunluğu içki müptelası. Büyük çoğunluğu, kadınları dahil. Fuhuş sektörünün en başında geliyor. Fiziki yapılan şey olduğu için. İstisnaları başka ama büyük çoğunluk böyledir. Rus rejimi kendi halkına bile zulmediyor. Bakmayarak güçlüdür, çok kudretlidir. Çok cumhuriyetleri elinde almış ama kendi halkının bile düşmanıdır. Şimdi ne yapmamız gerekir? Acaba biz geç de olsa uyanmışız diyelim ki uyanmamış, Filistin bizi uyandırır inşallah diyelim. Ne yapabiliriz? Devlet olarak, şu anda devlet olarak istihbaratı güçlendireceğiz. Teknoloji olarak silah sektörüyle Ruslar yaptı. Onlar şer gücü, yani şer odaklı yaptı. Biz hayır odaklı yapmamız gerekir. Bunu devletlerin yapması gereken şeydir ki yapmaları gerekir. Nasıl ki ben doksan dokuz iki bininci yılında Dağıstan'da görevdeyken, öğretmen iken her hafta geliyordu istihbarat, K G B geliyordu, beni denetliyordu. Aynı zamanda şu çok ilginç, şunu dikkat edin. FETÖ örgütü o zaman oraya yerleşmiş, birkaç yıl yerleşmişti. FETÖ örgütün tamamen bütün okullarını kapattı. Bütün okullar, bütün FETÖ'cüleri ülkesinden çıkardı. Ta o zaman istihbarat ve Rus sistemi biliyordu ki rejimi. Bunlar bir başka örgüt için çalışıyor. Bunlar yanlış çalışıyor. İstihbaratı güçlüydü. Biz on beş yirmi yıl sonra bunu fark ettik. Anlatabiliyor muyum? Yani devlet olarak çok güçlenmemiz lazım. Ha, şimdi gelelim hoca olarak ne yapmamız gerekir? Biz hocalar ne yapmamız gerekir? Biz hocalar o kadar yapmamız gereken işler var ki. Mesela bir örneğini vereyim. Şimdi ben nerede çalışıyorum? Hiç, e, onu söylemedim aceleden. Ben on bir yıldır Din ve Fıtrat İlmi Araştırma Merkezi'nde çalışıyorum. Hayatımızı oraya adadık. Yani araştırmaya. Bir üniversitenin e, hocaları kimi aynı düşüncenin yani öğretmenleri değil. Mesela o vakıf Ab- Abdülaziz Bayındır'ın e, Diyorlar, vakfıdır ancak farklı öğretmenler çalışır, farklı yapıda, farklı düşüncede de olabilirler. Aynı görüşü paylaşmasa da, yani bir öğre üniversitenin hocaları gibi bir şey olduğu zaman birlikte müzakereye çıkarız. Ancak mürit şeyh ilişkisi kurmayız. Ben orada çalışıyorum ve çok şey de orada farkına vardım. Yanlış ve doğrular. Demek istediğim şu. Biz orada Rusça sitesini, Rusça sitenin hocası var Rüstem Vasipovich. Biraz sonra sözü ona vereceğim. Rusça sitemiz var. Orada araştırmalar yapıyoruz. Kur'an mealini de yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hatta Rusya'dan Sankt Petersburg Üniversitesi'nin rektörü, İktisat Bölümleri Başkanı ve çok meşhur Putin'in de danışmanı olmuş bir şahısı davet ettik. İki üç defa geldi. Ve bu zat nasıl bir zat biliyor musunuz? Yani tanışmadığınız için. Yani ünsiyet kurmazsanız bilmezsiniz. Kur'an'la hemhal olan, Kur'an'la bütün sorunların çözülebileceğine inanan bir şahıs. Zahirden biz öyle biliyoruz. Ve gerçekten de öyle bir samimi bir şahıs. Şimdi devamını hocamız anlatsın lütfen. Ben şey yapayım. Ondan sonra ben birkaç kelime ederim.
Bu mikrofon değil mi çalışıyor? Selamun aleyküm herkese. Evet. Selamun aleyküm herkese. Ee, ben kendimi tanıtayım. Biz Aydın Mülayim'le birlikte Süleymaniye Vakfı'nda araştırma görevlisi olarak çalışıyoruz. Ben e, aynı anda tercümanım. Bir de Rusça site şey editörüyüm. E, iki bin on birden beri orada çalışıyorum şahsım olarak. E, kendim Ankara İlahiyatı bitirdim. beş sene okudum. Ondan sonra işte Kırgızistan'da beş sene imamlık görevli, e, görevini yaptım. Sonra Türkiye'ye geldim. İşte bu vakıfta devam ediyorum. E, mesele şu ki şimdi Rusça ile ilgilendiğim için oradaki problemleri biliyorum. Bir ülkeyi veya bir bölgeyi hakimiyetini eline almak için din ve dili iyi kullanmamız lazım. Rusya bunu iyi kullanmış zamanında. Sovyetler Birliği'ni biliyorsunuz. Kocaman bir coğrafyaydı. Şimdi Orta Asya bölündü. Orta Asya'nın kendi özel bir dili var, özel bir dini ayrımcılığı vardır. Onun için ayrıldılar. Zamanında ayrıldılar ve şu anda herkes kendine göre bir devlet olmuş. Ancak zihinleri Aydın Bey'in dediği gibi halen Rusya'ya bağlıdır. Yani büyük abi ne derse onu dinliyor ve yapıyorlar. Maalesef öyledir. Çünkü Çünkü halklar halen Rusça konuşur. Halen Rusça düşünür. Dinini de öyle bir ayarlamış ki onların. Yani her bir ülkede kendi başkanlığı vardır ve o başkanlıktan gereken bilgileri halkı nasıl yönlendirecekse o kadarını sunuyorlar. Şimdi Rusya'da da tarikatlar vardır. Rusya'da da bazı yani değişik şeyler vardır, yollar, yordamlar. Fakat her şey bir yere varması için e, buna illaki bir, bir sebep lazım. Bu da maalesef bizim koptuğumuz bir noktadır. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Biz Kur'an'dan koptuğumuz için Rusya olsun, Türkiye olsun vesaire ülkeler olsun dinden kopmuşuzdur ve ar- aramızdaki kardeşlik bağları da kopmuştur. Din kopunca, dil kopunca, insanlar birbirine soğuyunca kardeş ve arkadaşlık bağları da kopmuştu. Şimdi Aydın Bey'in dediği gibi Rusya'dan önemli kişiler gelmiştir. Bizim vakfının, yani Süleymaniye Vakfı'nın çalışmalarıyla ilgili kısaca şu dosyayı gördüğünüz dosya komple Rusya ile ilgilidir. Yani burada toplanan bütün bilgiler, protokoller, anlaşmalar Kazan Üniversitesi olsun, Moskova Devlet Üniversitesi olsun, Patriarşi yani şey kilise olsun, hepsine mektup gönderilmiş, hepsine bir yazı yazılmış. Hatta Putin'e bile şöyle bir yazı yazılmıştır. Bunların Rusça ve Türkçe tercümeleri vardır. Ee, elde kalıcı hakimiyet bir mektup yazılmıştır ve Sayın Putin'e gönderilmiştir. Bunu incelemiştirler. Oradaki ek bilgileri hepsini değerlendirip bize teşekkür mektubunu yazdılar. Tekrar döndüler. Ondan sonra Putin'in yakın bir arkadaşı var. Ee, onların biliyorsunuz tek bir Rusya partisi var. Yedinaya Rossiya deniliyor. Oradaki bir e, görevli kişi adı Yuri Mikhailov. Onun kitabı. Kitabı adam Rus'tur. İsmi bu kitabın Kur'an'ı anlama zamanı gelmedi mi diyor. Bir Rus Kur'an'ı anlama zamanı gelmedi mi bir kitap yazdı. Ve bu kitapla geldi işte. Buradan bir heyet gitmişti. Ee, Abdülaziz Bayındır ve birkaç arkadaş Rusya'ya gitmişler. Orada görüştüler, orada konuşmalar oldu, sempozyum oldu, konferanslar oldu vesaire. Ondan sonra Viktor Yefimov denilen profesör, doktor, Aydın Bey'in anlattığı kişi, o da Sankt Petersburg Tarım Fakültesi'nin rektörü.
Aynı anda bu kişi gelip burada da konferans verdi, bizi de tanıttı. Kur'an'la böyle iç içe adam e, Kur'an'ı anlattığı için hapse düştü. Hapisten yeni kurtuldu adam orada Rusya'da. Şimdi bu kişi de o Yedinaya Rusya denilen Tek Rusya Partisi'nin içinde bir görevliydi. Bir milletvekiliydi. Ama öyle bir şeyler anlatıyordu ki size söylesem inanamazsınız. Rusya'nın içinde diyordu ki Kur'an'a dönmeliyiz. Kur'an'da öyle bir şeyler var ki bütün sistemi değiştirir. Bütün sistemi değiştirir. Birinci Yahudi sistemini yıkar. Hangi Yahudi sistemi var şu anda? Bütün dünya hakim, borçlu kredi. Onunla savaşmaya girişti adam. Faize karşı geldi ve bu önemli noktalara değindiği için adamı hapse attılar. Adam yeni hapisten çıktı. Yani böyle bir dönem, böyle bir Rusya e, bizim yani onlarla ilişki kurduğumuz kişilerle gördüğümüz bir olağanüstü bir şey yani orası. Ama Türkiye'de belki bilinmiyor bazı şeyler. Şimdi ben bunları niye söylüyorum? Bu bizim vakfının belki bir e, yani nasıl diyeyim bir önceliğinden, bir Allah'ın verdiği bir lütfundan mı olsun neyse e, Ruslarla ve başka ülkelerle kurduğu ilişkilerden dolayı Kur'an'a çağrı, Kur'an'a gelmeleri, Kur'an'ı anlatmaları ve Kur'an'ın çevresinde toplanmaları konusunu biz devamlı anlattığımız için insanlar gerçekleri görmeye başladı ve bize yakınlık göstermeye başladılar bu yüzden. İnşallah düşünüyoruz bu devam eder ve güzel sonuçlar verir. Ee, herkese teşekkür ederim. Aydın Bey'in daha anlatacakları vardır. Sözü yine ona bırakıyorum.
on dakika içerisinde de toparlasın, daha arkadaşa verelim.
Tamam, tamam toparlayacağım. Şimdi inşallah biz bunları anlatırken bizi de Moskova'nın adamı olarak sizden uzak, yani dinleyiciler, izleyiciler Moskova'nın adamı diye ön yargı. Biliyorsunuz bu ümmetin içinde ön yargı ve ötekileştirme çok yaygın. Çünkü bunları biz çok şahit olduk. Nasıl ki Süleyman Vakfı'nın başkanı biz şeye Roma'ya, oranın e, diyelim ki e, Roma papazına mektuplar gönderdik. Adam televizyonda bu Süleymaniye Vakfı'nın başkanı Vatikan adamı olarak neredeyse ima ediyor. Yani durum o kadar içimizde vahim ki, o kadar kötü ki. Biz ne yapmamız gerekir? Şununla ister Rusya olsun, ister dış ülkeler için Allah'ın şu mesajını aktarmamız gerekir. Ali İmran suresi altmış dörtte. Kul ya ehlel kitab tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum.
Gelin ey ehli kitap, aramızda müşterek söze gelelim. Aramıza başkalarını, bazılarını erbab edinmeyelim. Allah'a şerik koşmayalım. Ortak söze gelelim. Kelime-i tevhide gelelim. Çünkü Hristiyanların kitaplarında da kelime-i tevhid esastır. Tevrat'ta da kelime-i tevhid esastır. Allah da bizi bu kelimede müşterek olmamıza çağırıyor. Yani bu kelime üzerinden yola çıkmamız gerekir. Fakat biz kendi içimizde böyle bir olamıyoruz. Birlik olamıyoruz. Bu kelime üzerinde kendi aramızda bırakın ehli kitabı. Yaşanan bir örneği anlatacağım. Bunu anlatmadan olmayacak. Nedir bu? Şu. bin yirmi dört, yirmi dört yıl önce. yirmi dört yıl önce Filistin'de Refah kapısındayım. Geçmek istiyorum. Biraz riya gibi olacak. <laughs> Bazı algıları yıkmak için söylüyorum. Kimseye bağımlı değiliz. Ve kendi özgür düşüncemizle cihada gençtim. Geçmek istiyordum. Ariş'teydim ve Refah sınır kapısında bir ay bekledim. Geçmek istiyordum. Ama bırakmadılar. Memnun dediler. Çünkü ben de savaşmak istiyordum. Ama oradaki sınırda, Mısır'da duran asker ne dedi biliyor musunuz? Neden geçmek istiyorsun? Dedim ki orada arkadaşım var, kardeşim var. Müslüman kardeşim. Bana dedi ki, o Firavun'un askeri dedi ki, senin o arkadaşın yüzünden savaş çıkıyor orada. Yani kendi içimizden zihniyetimizi değiştiriyorlar, ötekileştiriyorlar. Ön yargıyla sizi parça parça edip, lokma lokma edip öyle yutuyorlar ve güçsüzleştiriyorlar. Bu ümmet kendi içinde hep kendi kardeşine böyle suizanla yaklaşıyor. Ve suizanla bakıyor. Ötekileştiriyor. Nasıl ki Allah'ın dediği Beyyine suresi. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Onlara hak geldikten sonra kendi aralarında tefrikaya düştüler. وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Halbuki onlara muhlis olarak hiçbir şerik koşmadan saf, katıksız Allah'a kulluk etmeleri emrolunmuştu. Hunefe. Yani şirk koşmadan tek ilaha. Fakat biz bu en önemli, yani diyelim azami konularda birleşmemiz gerekirken tek Allah'a kulluk ederek, araya Rabler edinmeden, şu mezhebini din edinmeden, şu tarikatını kurtuluş yolu, yolu sadece bunun dışındakiler hepsi ötekidir. Kurtulamazlar. Düşüncesini, algısını yıkabilsek keşke.
Tamam, bence söylenecek çok şey var ama
Hocam e, bir şey söylediniz ama benim dikkatimi çekti.
buyurun.
E, Hristiyanlıkta tevhid inancı, Allah bir diyorsunuz.
Evet. İman şartı olarak.
İman şartı, iman şartı. Tamam. Ama niye ayrı Müslümanlarla diğer dinler, semavi dinler? Tevhid yönüyle farklılıkları olduğundan dolayı ayrı değil mi?
Kitaplarında var ama kendi uygulamalarında yok. İttehuzu erbâben min dûnillah yapmışlar. İsa'yı Allah'ın oğlu hesap etmişler.
Tamam. İşte ondan dolayı da ayrı, bir derseniz olmaz.
Tahrif etmişler.
Bir mi oluyor o zaman?
Yok. Ben diyorum ki Kur'an onların kitaplarında tevhid yazılı. Bir Allah'a kulluk yazılı. Fakat pratikte kendileri için Katolik, Ortodoks, Protestan gibi mezheplere ayrılmış ve Allah'ın yerine İsa'ya kulluk ediyorlar. Bizde de, bizde de bunun benzerleri vardır maalesef.
Yani kitapların
Allah'ın din adına şahıslara kulluk ediyor.
Maide altmış sekiz.
Biz, biz, bizden, bizde benzerleri ne var? Söyler misin hocam? Benzer ne olabilir? Bir iki örnek verirsen iyi olur. Bu biraz muğlak bir mesele kaldı. Benim de dikkatimi.
İşte bu yüzden Tevhid ve Tağut kitabını yazdık. İşte bu yüzden Kur'an'da din adamı. Bu geniş bir mevzu. Ben bir kelime daha edersem sizde bin soru daha oluşur. Ve vakit kalmaz. Eğer arzu edersiniz bu benim de acılı yerimdir. Yani İslam ümmeti bir olmadığı için Allah'ın kitabı üzerinde sözde vardır. Ama e, pratikte, uygulamada bu yoktur. Herkes kendi cemaatine bağlı kalırsa kurtuluş erer.
Cemaati bırakın efendim. Biz e, Müslüman olarak La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor muyuz?
Bununla birleşmemiz lazım.
Tamam, bitti.
Öyle olmamız lazım.
Tamam mı?
Diyoruz ama uygulamada başka şeyler yapıyoruz.
Yapıyorsak o, o farklılığı söylersin ama diğer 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 diğer
Az önce söyledim, Müslümanım diyen sınır kapısında duruyor. Ben Müslümanım diyor ama diyor ki savaş senin arkadaşından dolayı çıktı. Tamam.
şimdi ben e, fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yani Hristiyanlıkta tek tevhid inancı var diyorsunuz.
Yok, Hristiyanlıkta var demiyorum. Bakın beni yanlış anlıyorsunuz. Kitaplarında İncil'de var. Ben size delillerini göstereyim. Yazılı surette var. Ama kendileri o kitabı örtmüşler, tahrif etmişler ve kendilerince yeni bir Hristiyanlık oluşturmuşlar. Anlat, anlatmak istediğim bu.
Tamam. Anlaşılmıştır.
Ben de teşekkür ederim.
Tamam. Yani
Ali İmran yüz üçüncü ayetinde diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve atesimu bihablillahi cemi'an. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ve la teferraku. Ve tefrikaya düşmeyin. Bizim önemli anlattığımız Allah'ın kitabına sarılmaktır. Ne Ehl-i Şia'nın dediği ki burada hablillah Ali'dir deyip Ali'nin arkasınca gitmeyeceksiniz. Ne de ki Bizdekiler gibi şu zatın bu zatın arkasınca değil, Allah'ın kitabından sımsıkı sarılacaksınız. Bunu dediğimde, bunu, bunu dediğimde Resulullah'ı dışlamış olmuyorum.
E, pe, peyga, pe, peygam, peygamber bize bunu öğretti. Onun yolunda.
Ya bunu kim inkar ediyor? Siz niye ön yargıyla danışıyorsunuz?
Tamam, tamam.
Bunu kimin...
Tamam, tamam efendim.
La havle ve la kuvve.
Peygam, peygamberimiz anlatmıştır.
Bak ön yargı budur işte.